Sen gel yaklaş. Abi Çağlar kardeşimizin yanına geldik.
Çağrı.
Çağrı kardeşimizin pardon abi. Şimdi Çağrı bir ver kardeş bize vereceğim kuşları.
Abi
Abi akşamleyin bakın yine iyi bir kardeşimizin yanına geldik. Kuşları güzel abi. Kendisini de biz tanıyoruz. Şimdi Çağrı bu hangisi kardeşim?
bozdumanlı çiftler abi bunlar.
Bunlar bozdumanlı kirli.
E bunlar, bunlar damızlık ana baba bunlar abi.
Anne baba.
Bunlar hiç uçmamış değil mi?
Uçmamış abi, yok.
Şöyle kuşları göster, görüyor değil mi?
Ha şöyle.
Ne görüyor abi kamera, net çekiyor.
Ha abi şöyle bakın. Bu mesela bunların atlarından gelenler ne yapıyor Çağrı?
Abi bunlar e, biraz meziyetli kuş.
Neyse o kardeş bizde. Ha.
Abi şimdi altından çıkan kuşlar da e, on beş metre yirmi beş metre arası bu kuşlar çalışkan, sporcu. Yalnız şöyle de bir şey var. Açamadıklarımız da çıkıyor. Eğer bekler sabredersen altından çok muazzam yavrular da uçtu, uçuyor da. Biz de uçuruyoruz, bizde de var. Ona göre alacak arkadaş alsın. İki tane de yavrusunu ben başlattım.
Tabii.
Ee, sıkıdaydı. Yeni rahatlamaya başlamış. Devam ettirecek alan arkadaş abi.
Evet. Bu bunların yavrularından da vereceğiz.
Onlar da veriyorum abi. Bunların bu ana baba abi yavrularını veriyorum şimdi.
He, bu kuşların devamları da var abi. Yani bütün
Yani
Şimdi bir takım yavrusunu
soyu
isteyen olursa var.
koyacağız.
soyu biz almıyoruz yani. Şimdi Çağrı bu dişi mi?
Aynı şekilde abi bakın şöyle. Bu dişisi abi, bunun bir tane de erkeği var, onu da veriyor.
Abi şöyle kaplama
Yavrusu.
Önünde abi.
perçem yavru. Bunlar sertte değil mi?
Abi bunlar e, sıkıdan daha yeni yatırdım, dinlendirdim ki gevşesin diye, daha yeni yeni de gevşemeye başlamış.
Ya kuşlar, kuşlar seri sert kuşlar.
Seri sert kuşlar.
Sert kuşlar abi.
Kuşlardan ha bir taraftan tek taraflı elleyen de çıkıyor. O elleyip de kapatanlar daha şatafatlı oluyor.
Efendim.
Evet abi. Evet kuşlar güzel abi. Bu yavru da normalde sıkta.
Tamam abla, tamam abla. Teşekkür ederim abla. Tamam abla, tamam sağ ol.
Sıkta es gevşemeye başlamış abi.
Sağ ol.
Gevşemeye başlamış.
Dinlendirin.
Hafif boşaltmış. Bir beş altı gün daha yatsa boşalacak.
İnme yatınca gevşer abi.
Onun kardeşi de şu karşıdaki mi?
Evet abi. Ha, şu abi.
Heh.
Al abi. Kardeşim. Zaten kuşlar alan arkadaş elini aldığı zaman ne olduğunu anlar abi.
Evet. Bu kuşları gönderdiğimiz zaman şöyle ellerinize falan aldığınız zaman ne demek istediğimizi de anlarsınız abi.
Pamuk gibi. Kuşlar o kostüm kuşu değil abi.
Bu kuşlar iyi kuşlar abi.
Alın.
Bunu atmaca falan mı vurdu kuyrukları?
Efendim abi?
Bir iki kuyruğu gitmiş.
İçeride dökmüştür.
He.
Atmaca falan vurmadı abi.
Evet abi.
Kuşlar hemen hemen.
Bunlar normalde oyunlu, bunlar uçuracağınız abi. Gevşetip uçuracağınız. Bu dört.
Ondan sonra abi.
Abi bu arada kuş çok diye alıyoruz abi. Şimdi ben kümesleri de göstereceğim size.
Isparta'ya kuş gitmiyor abi. Alacak arkadaş ona göre alsın. Öyle çıkarıp dışarıdan kuş gönder.
He, bu dışarıdan dışarıdan değil. Evet abi bakın şu boz benekliler.
Yeni gelen abileri birer beğeni yaparsanız sevinirim.
Sırf erkekler erkekler fazla diye beyler bakın.
Erkekler fazla diye veriyor.
Bunlar nasıl çalışıyor?
Abi bunlar da geç başlıyor.
Sağ olasın Mehmet abi, hoş geldiniz.
Başladığı zaman takla e, mesafeleri, fişekleri çok güzel. Yalnız biraz geç başlıyorlar abi.
Geç başlıyorlar.
E, geç başlıyorlar. Ben bunları uçurmadım. Ben bunları kendime damızlık diye ayırdım abi.
Damızlık. He, bunlar damızlık olanlar abi.
Ha, damızlık diye ayırdım.
Bunların hep devamlarını göstereceğim abi.
Tamam.
Şimdi biz bu kuşları veriyoruz ama hep ataları burada bu kümeslerde.
Anayı babayı da çıkaracağım.
Şimdi ben oraları da gezdireceğim size. Şöyle bir tane erkek.
Dur abi.
Yine bir erkek daha var böyle.
Bir erkek daha abi.
Bak.
Şu şekilde.
Ahmet görünüyor mu kuşlar orada? Ahmet.
Aynen görünüyor abi.
He?
Göster kardeşim.
Kuşlar bunlar abi. Şöyle bir bakın maşallah.
Yeni gelen abiler birer de beğeni yaparsanız seviniriz.
Bu erkekler hiç uçmamış abi.
Uçurucu adamlar alsın abi.
Maşallah güzel yani erkek.
He, bu kuşları çalışacağınız abi. Bunlar iyi kuşlar.
Başka ne bileyim,
Bir dumanları abiler size bir
Dumanlar ver abi.
Dumanlılar da vereceğim.
takımda dumanlı. Vallahi bir saattir onun pazarlığını yapıyoruz. Yanlış mı baba?
Doğru abi. Bu
Boz
Şimdi şu
yavru da abi e, ana baba gene bende.
yavru.
Anasını ben burada takkalı dişi şöyle şu anası abi.
Heh, o anası.
He, bu ana abi. Ondan sonra acıma şu bozkemi de babası. Ben şimdi e, vaktiniz olursa atacağım bir tane de bakarız. Bunlar da. Bu da hiç uçmamış, tura bindi abi.
Vallahi abi şimdi bunların bunun büyüğünden de atayım bir bakın diyor.
He büyüğünden at, atacağım bakalım abi. Daha altını sıkmadı yeni yeni.
Abi bu kuşun da altını sıkmadı diyor. Yeni yeni diyor bir büyüğü diyor. Atalım bakalım vaktiniz varsa diyor. Biz bir
Yanlış anlaşılma, bu da e, tura yeni bindi, uçmadı. Tam zamanı.
tam da evet abi iyi yavru uçurmak isteyen bunun da bir büyüğünü bir bakalım.
Kişilediği dakika kalkar.
Dağılmadı. Ee, bir video çekeceğiz abi. Yeni atlamaya başlamış. Bir yuva büyüğü. Bunu da vallahi siz uçurun diye rica ettik aldık abi. Şöyle güzel bir boz yavru.
Bu kuş da uçurduk abi. E, Hüseyin Gazi'de bir abimin kapıda uçtu.
Hı.
Bizi tatmin et, edecek derecede yirmi metre, yirmi beş metre taklası bol, çalışkan sporcu da bir kuş abi.
Dişi değil mi baba?
Dişi abi. Boz beneklilere belli doğru.
Uçmuş oynamış. Uçmuş oynamış dişi. Bunu da bozbeneklere vurun diye alıyoruz abi. Bu da bozbeneklere vurulacak abi. Şimdi bir de dumanları çıkardı abi.
Ondan sonra dumanlılardan abi.
Yavruyu.
Yavruyu da çıkar abi.
<laughs> Yavruyu ben biraz
Ha, ben kümesleri hep göstereceğim abi şimdi size. Kuşlara bir bakın.
Al abi. Bu
Maşallah.
maşallah.
Getir şu telefonu yakına.
erkeği abi.
Maşallah.
Getir şu telefonu yakına. Maşallah. Bak. Vallahi abi sizler için işte yani ben size öyle söyleyeyim abi. Şöyle kuşları alıyoruz abi.
Bu da dişisi abi.
Bir de bunlar bunlar oynayan kuşlar yani.
Benim kuşlarım kostüm kuşu değil. Ona göre alıcı arkadaşlar. Abi kardeşim.
Aynen. Yaklaştır baba yaklaştır.
Uçuruyoruz.
Dişinin gözüne gözüne bir bak baba maşallah.
Abi o dişi.
He? Baba bunların atları nasıl? Onu da söyle insanlar.
Atları bunlar da abi e, beyazlar e, dumanlı takkallar, dumanlı perçemli akkuyruk yavrular düşer bunlardan. Ta, dumanlı takkalı yavrulardan şansınıza bir tane bundan var. Alacak arkadaş onu uçursun. Ben yıkamadım buraya. Çok güzel. Altları da dolu.
Şimdi o
Beyazlar da geç başlıyor. Fişekleri, taklaları muazzam. Bunlar da gene aynı. Benim kuşum uzun oynamaz. yirmi metre, yirmi beş metre ama kırk metre sündüren de çıkıyor içinde.
Evet baba Allah razı olsun. Yavruyu da ver abi.
Yavruyu da vereyim abi.
<laughs>
Bunların hep ataları da duruyor abi.
benim favorim yavru.
Şu da zaten bunu alacak arkadaş uçursun, benim ne demek istediğimi anlayacak.
Heh. Evet bu yavruyu da uçuracağınız o kuşların yavrusu abi bu da.
Şöyle bir çekeyim ben yavruyu.
Yeni bir yeme düşmüş.
Dumanlı takkalı beyaz, dumanlı e, akkuyruk ya da perçemli atar.
Heh.
Başka da kuş düşmez altından.
Evet. Bunu da uçuracağınız abi.
Beyaz perçemli de düşür.
Bu dumanların ataları da burada. Yani kuşlar hani deneni beğenmiş kuşlar falan değil. Hepsinin ataları burada abi kuşların.
Abi kuş fazla.
Şimdi kuş fazla değil mi?
Kuşu kuş fazlalığından abime de yardım desteğimiz olsun diye bu kadar abi burada.
Bura bu kadar. Bizim, bizim. Şimdi
Öbür tarafta da
he, şimdi kuşlar dursun şöyle.
Kuşlarımız şöyle dursun abi. Al abi sen şimdi kamerayı.
Gel abi şimdi bir. Kimler var burada? Evet abi. Şimdi birer de beğeni yapalım abi. Kuşlar fazla. Bakın içeriye bir bakın abi.
kuş çok.
İçeri kuş çok.
Evet.
Hep o kuşlardan. Bakın bozbeneklerin devamları. O bütün kuşların devamları bunlar. Bura böyle. Şimdi kümes de çok yani. Öyle söyleyeyim. Valla kafa ekelerden istedik abi. Kafa ekelerden bir takım dumanlardan zor aldık. Şimdi ben size kuş göstereyim abi şöyle. Bozbeneklilerin ataları burada abi. Bakın. O bozların anne babalar. Dumanlılardan çıkma beyazlar. O uçuracağımız hazır olan bozun kardeşleri falan bakın abi. O dişi uçmuş oynamış dişinin kardeşleri. Şöyle bakın abi kuşlara. Bunlar da böyle. Daha kümes çok abi. Şunu şöyle bir yapalım. Evet abi. Burada da yavrular var abi. Yine kuş çok aldığı için abi işte alıyoruz. Kardeşim de sağ olsun bizi kırmadı. Bakın buradaki kuşlardan hep hazırlar mazırlar var. Yavrular. Bunlar hep havada. Hep o aldığımız bozların mesela dumanlıların şeylerin hep bebeleri, kardeşleri. Kolay gelsin demiş Mehmet Yılmaz. Mesut Bilgin Batman'a yol ücreti yüz lira abi. Selamun aleyküm demiş. Aleyküm selam.
Gene bak. Uçurmam gider o kuş.
He? Evet abi. Şuraya da bakalım. Kümes de çok. Çekemeyeceğimiz kümesler de var. Şöyle gösterelim. Yine bozların devamları abi. Beneklilerin devamları. Böyle abi.
Bunlar uçmuş abi, bu benekliler de beraber bak.
Hı.
Beneklilerin altından çıkan da şu bıdık var.
He, onu bize versene baba. Niye? Onu göndererek de bir kardeşimiz uçursun. Onu da uçursun.
Abi onu ben bir bakayım. Canlı edeyim.
<laughs> Tamam baba.
Şimdi dişi farklı.
Zor, zorla bir şey yok. Ha o dişi, dişi farklı bir dişi yaptın.
Evet. Dişi farklı. Aynı kuşlardan değil. Dişi farklı olduğu için deneyeceğiz Allah izin verirse.
Tut Ahmet. Şöyle bizi çek abi. Evet abi. Akşamleyin saat heh, akşamleyin saat dokuzda Allah nasip ederse görüşmek üzere abi.
Şöyle kamerayı bir çevirek abi. Heh.
Yine
Alıcı arkadaşa şimdiden hayırlı olsun. Güle güle beslesin inşallah.
abi yine beslenen kuşlar. Milletin attığı değil, milletin beslediği kuşlarla akşam saat dokuzda görüşmek üzere.
Yeri çek kardeş şöyle abi, bizim uçurduğumuz yer er meydanı.
He, iki hazır kuşumuz var.
Biz öyle dana kavak yere uçurmuyoruz.
Belki bir yemek yerken burada bir de atacak mı bu tava?
Aleykümselam Faruk abi, hoş
E atarım abi.
Onun da kısa kısa videolarını onun da kısa kısa videolarını atalım abi.
geldin. Aleykümselam abilerim. Hepiniz hoş geldiniz.
O ben bozların büyüğü müydü?
Onların Zaten o daha tek de değil.
Şöyle gene kümesler gördüğünüz gibi.
Burada beraber zaten yeni yeni içinden az ufak ufak sokumlar var.
Yeni yeni sıkıyor. Anladım. Tamam, onun da yine birkaç videosunu çekeriz.
Ne cücükleri mi? Aynen abi.
Canlıyı kapatalım. Evet abi, akşamleyin saat dokuzda görüşmek üzere. Kuş da bu. Ha, kalkışını falan bir çek abi.
Bu işte aldığımız boz duman ikilinin kardeşiymiş.
Yeni teke sıkan bir hayvan abi. Güzel.
Allah izin verirse bir yirmi günü hazır abi.
yirmi güne hazırdır. Ama güzel bak.
Aynen al abi.
Kalkışı malkışı güzel abi kuş. Ben anlarım kuşun kanat çırpışından.
Daha bugün ilk defa attım.
Evet abi, yine kardeşimizden aldık. Biraz fazlaydı. Hani biz birbirimizi tanıyoruz zaten, rica ettik. Dün gelecektik. Bir yok dedi. Sonra bugün bir daha aradık. Sıkıştırdık. O da bizi kırmadı. Gelin hadi dedi. Güzel kuşlar aldık. Allah nasip ederse akşamleyin saat dokuzda canlımız var abi. Allah'a emanet olun. Bu kuşun da e, canlıyı kapattıktan sonra şimdi bu hayvan biraz gezecek tabi. Çok da canlıyı uzatmayalım. Birkaç videolarını çekelim. Hep çıkaracağımız kuşların hep bunlar devamları abi. O bozmelekli erkekler, dumanlılar falan akşam bir atalım da hep beraber bakalım. Allah'a emanet olun abi. Akşam saat dokuzda görüşmek üzere.